Evet, üyelerimizden bir abimizin e, şöyle distribütörü var. Şunu şimdi sökeceğiz. Keçesini değiştireceğiz. O rengini değiştireceğiz. Öncelikle tornavidamızı alıyoruz. Şöyle. Değil mi Serkan? bir, iki, üç tane vidamız var. Kapağı tutan. Ha, bunu nasıl mı söküyoruz? Distribütörümüzün bir buradan bir de şuradan arabayı tutan on ikilik e, somunlarımız var. Onu arabanın üstünden söktüğümüz zaman zaten şu kablosunu çıkardığımız zaman distribütörü böyle çektiğimiz zaman bu distribütör çıkacak zaten. Şimdi önce kapağımızı söküyoruz. bir, iki, üç tane vidamızı. Kapağımızı söktük. Tevzi makaramız var. Tevzi makaramızı şöyle elimizle çektiğimiz zaman şöyle kuvvetlice gelir bu. Şunu da şöyle atıyoruz. Şu dış kapak, koruma kapağının da kenarları şurada pimli. Şu pimlerden kastırdığınız zaman sağlı sollu kapağımız da çıkacaktır. Şu şekilde. Şimdi distribütörümüzün öncelikle e, bobinimizi e, sökeceğiz. Bobinimizi şurada yedilik iki tane somun tutuyor. Bu somunu çıkarttığımız zaman bobinimizin de arkasında dört tane vidamız var. Şu vidalarımız. Şu vidalarımızı da söktüğümüz zaman e, bobinimizi e, çıkartacağız inşallah. Şimdi bobinimizi çıkartıyoruz. Dediğim gibi şu vidası, somunu, buradaki somun ve arkadaki dört tane vidayı söktüğüm zaman bobinimiz elimize geçecek. Bunları yaparken e, şu kabloların yerini e, resim çekebilirsiniz ya da video çekebilirsiniz. Unutmamak için, karıştırmamak için. Evet, bobinimizi söktük. Dediğimiz gibi iki tane somun somun tutuyordu.
Senin ilgi alanın branşın hangisi?
Ee, o somunları söktükten sonra arka tarafındaki dört tane vidayı söktüğümüz zaman şu vidalarımızı distribütörümüzün bobinini sökmüş olacağız. Bobin değiştirme işlemi böyle olur. İstersen arabanın üstünde de yapabilirsiniz. Şimdi e, modülümüzü, ondan sonra e, sinyal bobinimizi, e, sinyal rotorumuzu çıkaracağız. Bu sinyal rotorun şurada pimi var. Şu pimi alttan, şu alttan hafiften gözüküyor zaten alt kısımdan. Şuradan kastırarak üste itekleyeceğiz. Sonra üst taraftan da e, şuradan da çıktığı zaman e, vidayla, tornavidayla e, kastırarak, şöyle kastırarak çıkarttığımız zaman şu sinyal rotorumuzu çıkartacağız. Şimdi sinyal rotorumuzu çıkartacağız. Sinyal rotorumuzu çıkarttık. Dediğimiz gibi şuraya pim geliyor. Pimi alttan vurduğumuz zaman, üstten de çektirdiğimiz zaman sinyal rotorumuzu çıkartıyor. Şöyle kutunun içine, kapağın içine koyuyoruz. Şimdi sıra şuradaki segmanımızı e, Çıkartmaya geldi ve e, bobinimizin üstündeki vidalardan şöyle şu bobin, e, pardon modülün üstündeki vidalardan e, ve e, kablo bağlantılarından vidalarımızı kurtaracağız. E, ya da e, tüm bir şekilde de çıkartabilirsiniz. E, şu şekilde e, pimi şuradaki sekmanı şu sekmanın içine şöyle geçiriyorsunuz. Evet. Şöyle bende sekman e, anahtarım, pensem var. Pensesi olmayan da tornavidayla kastırarak da çıkartabilir. Şöyle kastırdığınız zaman e, gördüğünüz gibi sekmanı çıkarttım. Sekmanı çıkarttıktan sonra şöyle kutumuza koyuyoruz. Kutumuza koyduktan sonra şurada modülümüzün arkasında iki tane vida var. Şurada. Şu iki vidayı söktüğümüz zaman şu kablolarla uğraşmanıza gerek kalmadan komple şu şekilde çıkartabilirsiniz. Örnek veriyorum. Hemen şimdi göstereceğim. Şu iki vidayı söktüğümüz zaman zaten burada e, sekmanın tek tek şurada pullar var. Bu pulları nereden çıkarttığınızı unutmadan şöyle e, çıkartıyorsunuz şu pulu. Ben şimdi bu iki vidayı sökeceğim. Komple çıkartacağım. Şöyle vidamızı söktük. İki tane vidamızı modülümüzü tutan şöyle gövde şeklinde şöyle görüyorsunuz, okuyucumuz, modülümüz, kablolarımız hepsi bir şekilde şöyle kibarca, yavaşça, incitmeden, hiçbir kablonun yerini oynatmadan en basit şekilde çıkartma yolu budur arkadaşlar. Ee, işte acemi olanların yapabileceği en basit çıkartma şekli budur. Ee, kabloları. Mehmet abi şunu tutsana bir ya. Mehmet abimiz de Urfa'dan gelmiş bizi ziyarete. Gelmiş de zamansız gelmiş. Ha Mehmet abi?
Yapacak bir şey yok, hayırlısı.
Çek Mehmet abi çek, elin değsin. Gördüğünüz gibi. Göstereyim Mehmet abi.
Evet.
Kabloları şu şekilde tuttuğunuz zaman hiçbir karışıklık olmaz. Takarken de aynı şekilde takarsınız. Şöyle şuraya koyduk. Gördünüz. Şu bizim e, şurada sekmanlarımız var. E, şeylerimiz, e, pullarımız. Bu pulların da yerini e, karıştırmıyorsunuz. Zaten iki tane pul altta var. E, taktıktan sonra sekmanın altında da bir tane pul var. Başka da bir şey yok zaten. Hepsi aynı. Zaten ne var ki? Zaten sök tak öğreniyorsunuz. Şimdi bu vakumumuzu sökeceğiz. Vakumumuzu şuradan bir vida tutuyor. Bir de evet bu aynen bir şuradan bir vidamız tutuyor vakumumuzu. Ee, şuradan vidayı söküp vakumumuzu da direkt çekeceğiz. Ondan sonra e, şu sarı yerdeki demiri şurada bir, bir de burada bir, iki tane vida tutuyor. Şu sarı parçamızı çıkartacağız. Gövde sadece kel bir şekilde kalacak. Evet, gördüğünüz gibi sadece gövdemiz kaldı. Şu gövdemizin e, şurada ve şurada Olmak üzere iki tane vidamızı da söktüğümüz zaman tek yapmamız gereken buradaki e, kelebek şeklindeki şuradaki parçamızın pimini çıkartmak olacak. Onu da e, bir tornacıya gidebilirsiniz ya da kendinizde malzeme varsa kendiniz de yapabilirsiniz. Örnek olarak göstereceğim arkadaşlar. Önce şuradaki iki vidamızı çıkartalım. Aleykümselam Murat abi. Şimdi sanayideyiz. Bizim Birol abi var tornacı, onun yanına geldik. Şimdi gerekli müdahalede bulunacak Allah'ın izniyle. Çıkartacağız bunu hiç riske girmeden inşallah.
Yalan söylüyorsun.
Hadi Birol abi ya Allah.
Nasıl olacak? Hmm.
Tutamadım abi. Gördünüz. Bu çıktı. Bu kadar. Pimimiz nerede?
Yere düştü.
Şurada. Pimimiz de burada, başımızda burada. Bu kadar bunu sökmesi. Ee, yapabilirseniz kendiniz yapın, yapamazsanız tornacıya gidin.
Hadi ya.
iki dakikada bu şekilde sökersiniz. Birol abi kolay gelsin. Ben sanayideyim. Sanayide olmanın avantajını kullanıyorum arkadaşlar. Videomuzda mutlu sona eriştik. Parçalarımızı topladık. Distribütörümüz bu. Keçesini değiştirdik. Şurada origimizi değiştirdik arkadaşlar. Keçeyi zaten sökerken görürsünüz. Ee, söktüğünüz zaman şu eski keçesi. Eski keçesi bu. Yeni keçeyi de taktık zaten. Keçeyi e, takmak için e, gövde çıktıktan sonra zaten dipte keçe var. Çok basit keçeyi çıkarmak. Tornavidayla kastırdığınız zaman çıkar. Diğer keçeyi de aynı şekilde çıkardığınız şekilde aynı keçeyi takacaksınız yerine, ondan sonra toplayacaksınız. Mehmet abimiz de gelmiş Urfa'dan. Bu da Maraşlı. Bu da distribütörümüz.